Merhaba dostlar, yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Videomuzun konusuna geçmeden önce arama motorlarından MutinousTube yazaraktan kanalımızın ana sayfasına erişim sağlayabilir. Dilediğiniz videoyu izleyip yukarıda sağda sizleri bekleyen abonelik butonumuz mevcut. Abonelik butonuna tıklayarak bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. Ve ayrıca YouTube'nin sizlere sunmuş olduğu bizlere destek verebilmeniz için katıl butonumuz mevcut. Katıl butonu tıklayarak Silver, Gold ve Platinum seçeneklerinden size uygun olanı seçerekten tamamıyla YouTube'nin güvenli bir şekilde oluşturmuş olduğu bu sistemde kart bilgilerinizi ve tabii ki adınızı, soyadınızı, adresinizi girerek kanalımıza maddi destekte bulunabilirsiniz dostlar. Merhaba dostlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar Sinbo ekmek yapma makinesi. Bu makinamızda şu an bir sorun var. Sorundan dolayı açacağım. Daha önce paylaşmış olduğum videoda açılışı nasıl yapılıyor diye bayağı bir sorular sizden gelmişti. Şimdi açılışının nasıl yapılacağı konusunda sizlere bilgiler, tüyolar vermeye çalışacağım. Karınca kararınca. Ayrıntılara geçmeden önce arkadaşlar lütfen henüz abone olmadıysanız videonun sağ alt köşesinde abonelik butonumuz mevcut. Abone olup bildiri butonunuzu açarsanız daha sonra paylaşılacak videolardan erken haberdar olacaksınız. Ayrıca açıklama kısmında sizleri bekleyen Instagram, Facebook, Twitter adreslerime katılıp takip edebilirsiniz. Yorumlarda soru ve görüşlerinizi iletebilirsiniz. Ve tabii ki önerilerinizi, fikirlerinizi de paylaşabilirsiniz. Sizden sonra izleyecek arkadaşlara da yol gösterir ve ben de fırsat buldukça sorularınıza dönmeye çalışacağım. Arkadaşlar Sinbo ekmek yapma makinamızın altında görmüş olduğunuz bu makineden makineye değişiklik gösterebilir. Normalde standart olarak şurada vidalarımız mevcut. Gördüğünüz gibi arkadaşlar vidaları sizlere tek tek gösteriyorum. Bu pabuçların altında vida yok, bilginiz olsun. Vidalarımız yıldız arkadaşlar. Ama asıl mesele şu. Elinizde takım edevat yoksa arkadaşlar şu vidayı açmanız çok zor. Bu vida dikkat ederseniz servis dışında kimsenin müdahale etmemesi için özel başlıklı bir vida. Birazdan o başlığı da sizlere göstereceğim. Yani normal herhangi bir tornavida ile bu vidayı açamazsınız. Bilginiz olsun. Kasıtlı olarak firma garanti dışında, yani servis dışında kimsenin açmaması için yıldız vidaların arasına sadece o vidayı yerleştirmiş. O vidayı açmadan da makineyi açamazsınız. Ancak kırabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Dikkat ederseniz karşısında da yine aynı bir vida kullanmış. Bazı makinelerde bir tane vida kullanılırken bu makinede aynı başlığa ait iki adet vida kullanmış. Yani toplamda arkadaşlar şöyle gösterecek olursam yıldız yıldız enteresan başlıklı vidamız gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tekrar yıldız yıldız 4 adet vida ile şimdi biz makinenin alt kısmına ulaşmaya çalışacağız. Umarım yukarıdan vida açmamız gerekmeyecektir düşüncesindeyim.
Arkadaşlar bu arada bütün modelleri hemen 3 aşağı 5 yukarı birbirine benzese de açılma mantıkları aynı olsa da yine modelini sizinle paylaşayım. Ekmek yapma makinesinin belki model konusunda da fikir sahibi olursunuz bu açıdan. Sinbo Samsun Batman Manisa 4704 yani SBM-4704 modeli 600 wattlık model arkadaşlar. Biz bunu açmaya çalışıyoruz. Şimdi neler mi yaptık? Arkadaşlar bu aleti açmak için elinizde gerçekten yeteri kadar tornavida aleti olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi şöyle uzun bir yıldız tornavidadan şuradaki vidalarımızı açtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2 adet, 4, 6, 8 adet vida açtık arkadaşlar. Görebiliyorsunuz. Artı şurada şu taşı tutan bir tane vidamız vardı. Onu da açtık arkadaşlar. Alttakini açmayacağım. Niçin bunu açtım? Çünkü bizler bu kutuyu şimdi çıkaracağız. Bu kutuyu çıkarttığımız zaman bununla beraber çıkmaması gerekiyor. Cihaza zarar vermemiz gerekiyor. Çünkü arkadaşlar sizler burayı açmadığınız zaman, şuradaki görmüş olduğunuz 8 adet vidayı açmadığınız zaman siz bunu alttan açamazsınız. Alttaki vidaları açmış olmanız bile bir şey değiştirmiyor. Cihaza zarar verirsiniz. Ayrıca sadece burası değil arkadaşlar. Burada anakartımız mevcut. Burayı da açtık. Burada da 3 adet vidamız vardı. Gördüğünüz gibi vidalarımızı açtık. Yavaşça anakartımızı açtığımız zaman, çıkarttığımız zaman gördüğünüz gibi şu soketi yavaşça buradan çıkarıyoruz. Bu soketi çıkarttıktan sonra bizim paneli, ekran panelini bir köşeye bırakıyoruz. Ve şimdi bu kutuyu çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar. Vidasını söktüğümüz kutuyu. Arkadaşlar unutmadan söyleyeyim. Şurada bir adet vidamız daha var. Onu da yeni fark ettim. Şu ısı proplarını tutan, yani kazanın ne kadar ısındığını anakarta belirten vidayla tutturulmuş. Bunu da sökmemiz gerekiyor. Yoksa bu sacı çıkaramayız. Onu da açmamız gerekiyor. Arkadaşlar buradaki vidamızı da söktük. Unutmayın, bu vidayı sökmezseniz burada ısı portunuza zarar verebilirsiniz. İçeride anakarta bilgi gönderen şu portumuza zarar verebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tornavidamızın altına yerleştirerekten şu kazanımızı yavaşça çıkarttırıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aslında tamamını çıkartmanıza da gerek yok ama tamamını da çıkarıp çıkartmamak konusunda tabii ki sizin bileceğiniz iş. Bu arada arkadaşlar ısı porbumuzun bir tarafı vida ile tutturulmuş, bir tarafı da şöyle kancalı bir şekilde kazana geçirilmiş. Onun çıkartmanız lazım. Tamamen şu metal kazanı çıkartmadan önce, yoksa sorun yaşarsınız. Bilginiz olsun. Arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz bu vida taşı tutan, yani bizim rezistansı tutan taşın vidası maalesef açmamıza engel. Bunu da çıkartmamız gerekiyor.
Bu vidadan da kurtulduğumuz gibi arkadaşlar, şimdi kazanımızın metal aksamını çıkarttırıyoruz. Dediğim gibi başta da söyledim arkadaşlar, bu vidaları sökmüş olmanız yeterlidir aslında alt kazanı çıkarmanız için. Ama alt kazanı rahat çıkartmak istiyorsanız arkadaşlar, şuradaki tırnaklara ulaşmanız için o metal kazanı çıkartmanızda fayda var arkadaşlar. Şimdi alttan da vidalarını açtığımız makinamızın şöyle tırnaklarını biraz şöyle tornavida yardımıyla arkadaşlar şu tırnaklardan biraz çıkmasını hafif bir içe doğru iteleyerek alt tabanın vidalarını söktüğümüz halde çıkmasına yardımcı oluyoruz. Aksi takdirde arkadaşlar alt tabanı çıkmayacaktır. Gördüğünüz gibi alt tabanımız çıktı. Bağlantısı yok. Bağlantı olmuş olsaydı cihazımıza zarar verecektik arkadaşlar. Bağlantılarının tamamını söktük. Şimdi makinamızın içine ulaştık. Daha önce alttaki vidaları açmıştık. Alttaki vidaları açabilmek için de ayrıca şöyle arkadaşlar bir tornavida ucundan faydalandım. Gördüğünüz gibi bunu spiral taşıyla ortasını kestim. Aksi takdirde bu vidalara ulaşamazsınız arkadaşlar. Çatal ağızlı vidalar. Yani 2 adet servis vidası mevcut. Bu vidaları alt kısmında şu ve şu deliklerde mevcut. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada ve şurada alttan açmanız gerekiyor. Ve uzun saplı bir tornavida ihtiyacınız var. Çatal ağızlı. Aksi takdirde açamazsınız. Bunu da size belirteyim. Bunun için de spiral taşını kullanaraktan şöyle tornavidamın ucunu çatal ağzı yaparak bu her iki vidayı açabildim. Bilginiz olsun. Çünkü bu her iki vidada zorlanacaksınız. 4 adet yıldız kullanmış altında. 2 adet de çatal ağızlı vidalar kullanmış. Bilginiz olsun dostlar. Şimdi arkadaşlar bizim bu makine açmamızın sebebi nedir? Karışı ya yırtılmış yahut da karışı yerinden düşmüş. Yani şu an bu mekanizma çalışmıyor ve tekrar daha da alta ulaşmamız gerekiyor. Buraya ulaşmış olmamız bir şey değiştirmiyor arkadaşlar. Daha da alta ulaşmamız lazım. Bu yüzden dolayı şimdi tekrardan buradaki vidaları da açmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar alt tabanını plastikten ayırmanız için gördüğünüz gibi vidalarımızı şöyle gösteriyorum arkadaşlar. 2 adet vida motorun kenarında. Arkadaşlar bu arada toplamda 5 adet vida söktüm. 5 adet vidamızın bir tanesi de şuradan çıkıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Ve bir tane de şuradan çıkıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Toplamda 5 adet vida sökmeniz lazım tabanı kaldırabilmeniz için, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, makinamızın altına erişim sağlayabildik. Makinamızın contası gördüğünüz gibi ne hale gelmiş. Bu aslında bizim hamur yapma kazanın içini döndüren aksamdır. Motorla bu silindir birbirine bağlı ve karışımız arkadaşlar, plastik kemerimiz, karış diyelim biz buna. Bu zarar görmüş, bunun değişmesi lazım. Bunu değiştirebilmek için bütün makineyi parçalamak zorunda kalmaktasınız. Bilginiz olsun. Yani aslında sürekli bozulan mekanizmayı öyle bir yere hapsetmişler ki servis dışında açmanız olanaksız. Bu video sayesinde sizler de makinanızı açabilirsiniz. Genelde bu aksam bozulmakta, bilginiz olsun. Çok nadir rezistans da bozulabilir. Bunu da zaten komple açıp rezistansı altını açmadan üstten açaraktan rezistansınızı değiştirebilirsiniz. Artı burada tamir edebileceğiniz bir aksamın olmadığını düşünüyorum. Elektronik karttır. Yani aslında bozulan malzememiz bu ve tabii ki bu rezistansımız bizim ki arkadaşlar gördüğünüz gibi karış ne hale gelmiş. Bu karışın değiştirilip ve hatta şu plastikte bir yamulma falan olabilir. Çünkü çok aşırı gergindir. Bundan dolayı da bizim bu kemerimiz bozulmuş olabilir. Evet dostlar, umarım yararlı ve faydalı bir video olmuştur. Her zaman dediğim gibi bilgi paylaşıldıkça güzel, paylaşılan bilgi değerlidir. Lütfen sizler de bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenin, paylaşın, yorumlayın. Çünkü bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Ve fikir ve görüşlerinizi mutlaka yorumlara yazın. Sizden sonra izleyecek dostlara yol gösterir. Her zaman dediğimiz gibi bilgi paylaşıldıkça güzel, paylaşılan bilgi değerli ve kıymetlidir. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Beğenip paylaşmayı, yorumlamayı unutmayın dostlar. Videomu sabırla sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Arama motorlarından MutinousTube yazaraktan kanalımın ana sayfasına erişim sağlamayı unutmayın. Ana sayfasından dilediğiniz videoyu izleyip yukarıda sağda abonelik butonumuz mevcut. Abone olup bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. YouTube'nin tamamıyla güvenli sisteminde oluşturmuş olduğu katıl butonu hizmetinize girmiştir. Kanalıma destek vermek istiyorsanız Silver, Gold ve Platinum seçeneklerinden bütçenize uygun olan destek seçeneğini seçerekten kart bilgilerinizi girip adınız, soyadınız ve adresinizi girip kanalıma maddi destek sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın dostlar.